Sağ olun, sağ olun. Devam et, devam et, devam et. Ağır ağır topla. Topla ağır ağır. Topla ağır. Tam sol, tam sol. Gel, gel. Gel abi, gel. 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 At sal aşağıya, at aşağıya. Gel. Gel, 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 gel.
Böyle iyi, böyle iyi. Tamam. Çok ileri gelmesin. Böyle iyi. Böyle iyi.
Tamam. Tamam Mustafa.
Bayrak Recep, bayrak. Bayrak, bayrak. Az daha ortada bayrak.
Sinop'un en önemli ihtiyaçlarından bir tanesi bu makinaydı. Bizim elimizdeki vidanjör artık çağ dışı kalmış. Sinop'un hizmetinde yeteri kadar bulunmuş ama bundan sonra çok fazla yapacağı bir şey yok. Bu sıkıntılar içerisinde bile Sinop'a böyle bir makine aldık. Hayırlı olsun.